Afet bölgesinde depremzedelerin en çok ihtiyaç duyduğu konu barınma. Bununla ilgili tüm imkanlar seferber edilmiş durumda. Kurulan konteyner kentlerin sayıları her geçen gün artıyor. Canan Marangöz ve Kıvanç Tunçbaş bu noktalardan birinde Kahramanmaraş'taydı. İşte izlenimleri geliyor.
Mutlu musun burada?
Evet.
Nasıl geçiyor burada günün?
Ye.
Acımız bir yanıyor ama gene bir yandan elimizden tutuyorlar. Sağ olsunlar.
Hepimiz burada bir şey olduk, aile olduk.
Evleri depremde yıkıldı, konteyner kent yeni yuvaları oldu.
Dolabımız var, dolabımızın da içi dolu Allah'ıma çok şükür. Her şeyimiz geliyor. Çok iyiyiz, çok rahatız, bir sorunumuz yok.
Depremin etkilediği bölgelerde konteynerlerin sayısı her geçen gün artıyor. Şu anda 90.914 konteynerin kurulum ve altyapı çalışmaları devam ediyor. İşte şu anda da Karacasu Konteyner kentindeyiz. Buradaki her sokak aslında depremin etkilediği ilçelerin isimleri oldu.
Elbistan şehrimizin sokağı. Pazarcık var, Elbistan var. Yani hep illerimizin, ilçelerimizin adları vardır.
Bebeğiniz de yanı başınızda.
Evet.
Diğer çocuğunuz da televizyonunu izliyor. Nasıl geçiyor burada günler?
Kursa gidiyorum. Dikiş kursu açıldı bayanlara yönelik.
Burada.
Evet, dikiş kursuna gidiyorum.
Evet, beşiği nereden verdiler?
Vallahi Allah razı olsun, buradan yönetimden aldık, buradan verdiler.
Zaman ilerledikçe konteynerlerin içindeki konfor oranı da artık yavaş yavaş artmaya başladı. İşte şu anda da Kaya ailesinin evindeyiz. İşte burada ablası televizyon izlerken küçük Akın da artık yerde değil beşiğinde uyuyabiliyor.
Konteyner kentte kadınlar için ayrı bir iş atölyesi de var.
Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz olarak burada depremzedelere öncelikle rehabilite etmek için dikiş, nakış şeklinde isteklerine bağlı olarak kurslar veriyoruz.
Konteyner kente yardımların da ardı arkası kesilmiyor. İşte gelen malzemeler bu şekilde insani zincirle içerilere taşınıyor. Senin boyundan büyük bu.
Bir şey olmaz. Yemek koyulacakmış. Ben de yardım edeyim dedim.